İyi günler. Bugün sizlere biber salçası tarifi vereceğim. 3 kilo kapya biberimizi yıkayıp süzdüm. Biberlerimizi bu şekil patlatalım. İkiye bölelim. Bütün çekirdeklerini çıkartalım. Aynı şekilde kalan biberlerimizi aynı uygulamadan geçirelim. Şöyle etli olanlardan seçiniz. Kapya biberleri. Bozuk olanları da bir kenarda kesiniz. İçine girmesin. Tadı acı olur. Biberlerimizi ufaltalım. Ve mutfak robotumuza atalım. Biberlerimizi rondodan geçirelim. İyicene karıştıralım. Üsttekilerini, etrafındakilerini toplayalım. Etrafındakilerini iyicene topladık. Tekrar rondodan geçirelim. Rondodan geçirdiklerimizi bir tencereye bırakalım. Biberleriniz acı ise eldiven takınız. Biberlerimizin hepsini rondodan geçirdik. Şimdi ocağa bırakalım. Ocakta yüksek ateşte bıraktık. Kaynar geldikten sonra altını kısalım. Kaynar geldi. Altını kısalım. Ve sık sık aralıklı şekilde karıştıralım. Yavaş yavaş azalmaya başladı. Suyunu tamamen çekti. Yaklaşık 2,5 saat kaynattım. Son saate sık şekilde karıştıralım. Yoksa dip tutabilir. 2 yemek kaşığı kaya tuzu ilave edelim.
5 dakika daha pişirip altını kapatalım. Altını kapatalım. Tencereden boşaltalım. Salçamızı bir gün güneşte bekletelim. 2 saat aralıklarla karıştıralım. Salçamız bir gün güneşte kalması yeterli oldu. Şimdi üzerine bir yemek kaşığı sıvı yağ ilave edelim. İyicene karıştıralım. Daha sonra kavanoza dolduralım. Kavanozumu kaynar suyla yıkamıştım. Yaklaşık 800 gram kadar salçamız çıktı. Üzerine bir kaşık kadar sıvı yağ daha ilave edelim. Ağzını kapatıp dolapta muhafaza edelim. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.